gerekiyor anne? Ha? Bilmem hiç düşünmedim. İçinden ne geliyor sen? Kemal amca nasıl? Olabilir. Kemal baba? O kebapçı ismi. İyi işte burası da kebapçı memleketi değil mi? Adamı ilk günden kebapçı muamelesi çekmeyelim o. Bozulur eder. Sevzekliği bırakın da valizlere bakın. yürü. burada olacaktım. En son ne zaman konuştun? Dün sabah. Benim karnım acıktı. Aradığınız numarayı... Serdar yakış yakış oldum. Adamın adresi yok mu anne? Atlayıp bir taksiye gidelim. Tamam tamam. Hadi al sen varsın. Al şunu sen de. Buna mı Başka taksi yok. Görmüyor musun? Ya bu kendini bile taşıyamaz. Hadi hadi söylenip durma. Bunu bulduğunuza şükredin. Amca. Sıcaktan ölmüş olmasın? Ha. Amca. Ha. ha, kurban. Kusura bakma uyandırdık. Müsait sen binelim. Müsait evet. Uğ Kıyamet kadar. Bu adres şehrin çok deşi Ne kadar sürer? Hala vallahi araban isafına kalmış. Hayırlısıyla biz gidelim de. Ah bak koyunlar. konuşabilecek misin? Ne bileyim ben. Aferin bana çok güzel destek oluyorsunuz. Daha gelir gelmez ekildik. Niye ekledim? Ya mutlaka bir terslik olmuştur. Bütün terslikler de bizim. Neden burada olduğumuzu unutma. İstersen o defteri hiç açmayalım. Affedersin anne onu demek istemiyorum. Ne Oldu. Bakacağız. Bakacağız. Bir bu eksikti. Durum ne? Bu araba buraya kadar gitmez bu araba. Anlamadım. Conta yandırmış, su kaynatmış. Ne yapacağız peki? Gelen gidene ete bizlere el kaldırıp şehre gidip bir tamirci getirelim. Aa! Bak motor geldi. Ben hemen dönerim. Anne ne yapacağız? Dur dur. Oraya gidelim mi? Tamam hadi gidelim. <laughs> Hayrola? Şey, bizim arızalandı da araba. Şoför tamirci almaya gitti. Size, bizi alabilir misiniz diye el kaldırmıştık. Buranın sıcağına taksiler bile dayanamaz. Hele eskiyse. Birkaç tane de rampa çıktı mı tamam. Aynen öyle oldu. Geçin. İstediğiniz yere kadar bırakayım sizi. Sağ olun. <laughs> Çocuklar, koltuğun arkasında buzluk var. İçinde soğuk bir şeyler olur. Ya, harika. Buna hayır demem. Bize de verin. Çok teşekkürler. Çok makbule geçti. Sağ olun. İlk defa mı geliyorsunuz? İlk defa. Gezmek için mi? Yok, hayır, hayır. Kalıcıyız. Kalıcı mı? Artık burada yaşayacağız. Affedersiniz, merak etmiş gibi olmasın ama gideceğiniz yeri söylemediniz. Aa, çok özür dilerim. Kemal Boyatlı'nın çiftliğine gidiyoruz biz. Kemal Boyatlı mı? Tanır mısınız? Tanırım. Çiftlik orası. Teşekkürler. Bakın ben sizleri oraya kadar bırakmak isterdim ama... Yok yok hiç önemli değil. Zaten pek de mümkün değil. Neden? Onlarla aramız iyi sayılmaz da. Ne demek bu? Eski bir dava. Ne davası? Kan davası. Kan davası mı? Kemal Bey neyiniz olur? Kocam. Serin.